Korkak botçuk, korkak botçuk, nasıl da pusuyorsun, nasıl da kaçıyorsun. Ben böyle bir bot abi görmedim, botsun işte.
Kardeşim taktikli oynuyorum, bot değilim. Adamlara canım sıfırken dalarsam zaten ben yani neyimdir şeyimdir yani kardeşim. O yüzden kafanı kullanacaksın. Şimdi ben bu dört adamı bitireceğim yani. Bir takım adamı bitirirsem bu videoma kaç K beğeni gelir kardeşim?
Ya abi Allah aşkına sen daha bir önündeki bota vuramıyorsun, diyorsun ki bir takımı bitireceğim. Sen o takımı bitir, o videona yüz k beğeni gelecek. Bak abi şimdi adama nasıl öleceksin? Adam çok fena geliyor yanında dur. Ölecek şimdi, ölecek ölecek ölecek.
Hayırdır kardeşim? Ben asla ölmem. Ulan gel lan buraya. Iı, ıı, ıı. Tamam bunu da aldık. Kardeşim aha geldiler. Ulan gel sen de bakalım buraya. Oo, Fatma'yı da aldık. Fatma da ıı, ıı. Fatma kendini infaz etti. Sıkıntı yok.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Sen bottun, bunları yapamazsın asla.
Kardeşim sus, ben e-sporcuyum. Bak o adam orada saklanıyor değil mi? Bak e-sporcu taktiği yapacağım. Şu bıçağı önce oraya atacağım. Adam zannedecek ben burada duruyorum. Bak bunları da yaptık mı şimdi yukarı çıkacağım. Yukarıdan aşağıya atlayacağım. O adamı vuracağım kardeşim. Bu e-sporcu taktiği.
Ya yürü git, sen o taktiği yap ve tutsun o taktik. Bu videona beş yüz k beğeni gelir ama tutamaz.
Kardeşim sus hele. Merhaba kardeşim. Oy. Gel la buraya. Iı, ıı. Seni öldürenler bunlar da değil mi kardeşim? İntikamını aldım. Hani yapamazdım? Hani ben bottum? Hani taktik yapamazdım? Kardeşim ön yargılı asla olma, tamam mı kardeşim? Ben bu oyunun en ustası ve en profesyonel kişisiyim, tamam mı kardeşim?
Tamam abi, sen bu oyunun en bot kişisin.